Herkese merhaba. Kendimizde ölçüsüz, provasız bir elbise dikebilir miyiz? Evet, dikebiliriz. Nasıl olacak? Dikmek istediğimiz kumaş elbise kumaşıyla, yani ölçüsünü çıkartacağımız elbise kumaşıyla birbirine benzer olmalı. Esnekse esnek, esnek değilse de bu şekilde, benim ben esnek olmayan bir kumaş kullandım. Birbirine benzer olacak yani kısacası. Bu şekilde kalıbını çıkartıyorum, kesiyorum. Ben bel kısmında bir pile istedim. Uzun zamandır bu modeli dikmek istiyordum. Bu pileli elbiseleri seviyorum kenardan. Güzel duruyor. Siz de yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz, düz dikebilirsiniz. Pileleri içe yerleştireceğim. Kenarlarda ufak pileler olmuş olacak. Büzgüler olmuş olacak daha doğrusu. Yaka patını kesiyorum bu şekilde. Önce yakanın ön kısmından ölçü alıyorum. Sonra arka kısmından ölçü alıp bu şekilde yakaları kesiyorum.